Merhaba arkadaşlar. Hayatın İçinden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Geçenlerde Beyazıt'tan Ayasofya'ya yürürken aklımda kanala video yapmada biraz tembellik gösteriyorum. Derhal bir konu bulup çekim yapmam gerek diye düşünürken bir bakmışım ki Çemberlitaş'a gelmişim. Solumda cennetmekan Abdülhamit Han'ın türbesi, sağımda da tramvay geçiyordu. Hemen bir Fatiha'nın ardından tamam dedim, konuyu şimdi buldum. Solumda devleti ayakta tutmak için çırpınan feraset abidesi devlet adamı, islam halifesi, peygamber aşığı, edep timsali, cennetmekan Abdülhamit Han. Sağımda ise Cumhuriyet tarihinde gerçekleştirilen bir kadir şinaslık hikayesi vardı. Evet dedim, evet işte bunu dinleyenlerime, kanalımın abonelerine, Hayatın İçinden Bilgiler abonelerine anlatmam gerek. Kul bilmezse Halik bilir düsturuyla iyilik yapıp denize atılan, yıllar sonra o peygamberimize edep gösterdi. Biz de ona edep göstermeliyiz düsturu ile başlayan bir edep saygı hikayesi. Haydi buyurun. İçinde Abdülhamit Han'ın, Hayati İnanç'ın, Hicaz Demiryolu'nun, Şair Nabi'nin, Metro İstanbul'un, Kasım Kutlu'nun bulunduğu hikayemize. Cennet mekanın en son icraatlarından biri Hicaz Demiryolu'ydu. Abdülhamit Han bu projede ümmetin hacca gidiş süresini kısaltmayı, ki süre elli günden beş güne inmiştir ve yapılan masrafları da minimuma indirmeyi, demiryolu hattı ve çevresinde inşa edilen tesislerle birlikte bölgenin insan popülasyonunun ve ticaretini canlandırmayı, Ali Osman'a bağlı vilayetlere, bilhassa Harem-i Şerif'i yani Mekke ve Medine'yi daha sıkı bağlarla İstanbul'a bağlayarak koruma altına almayı, bu bölgelerde çıkmış ve çıkabilecek kalkışmalara karşı daha hızlı asker sevkiyatını gerçekleştirmeyi başarmıştı. Hicaz Demiryolu Mühendishane-i Berri Hümayun çıkışlı pek çok mühendisin de ilk tecrübe ve yetişme yeri oldu. Böylece ileride Cumhuriyet döneminde demir yollarının yapımı aşamasında gerekecek bilgi ve tecrübe birikiminin temeli de bu projede atıldı ve çok önemli miktarda insan kaynağı, teknik eleman yetişti. Cennetmekan Abdülhamit Han demir yoluyla birlikte telgraf hattı çekilmesini de emretti. Böylelikle merkezi idare ile valiliklerin haberleşmesini de kolaylaştırmış oldu. Binbir zorluk ve mücadele sonucu tren hattı Medine'ye geldiğinde Peygamber Efendimizin ruhaniyetini rahatsız etmemek için cennetmekan Kubbe-i Hadra'dan yani Peygamber Efendimizin makamından yaklaşık iki kilometre uzağa yaptırmış ve Medine içerisinden geçen bütün rayların ki üzerinden vagonlar geçtikçe gürültü çıkarırlar da iki cihan serveri rahatsız olur diye keçe ile kaplamalarını emretmiştir. Bununla da kalmamış, keçe ile döşenen bu rayların Allah Resulüne duyulan hürmet ve muhabbet dolayısıyla günün belirli saatlerinde gül suyu ile yıkanmasını emretmiştir. Şu inceliğe bakar mısınız? Ne güzel bir davranış, ne büyük saygı, ne büyük nezaket göstergesi. İslam halifesi böylesine güzel bir davranış ve nezaket gösterirken projede çalışan işçi, teknik eleman ve askeri zevat da cennet mekandan beri kalmamış, Kutsal topraklar içinde aşırı harekette ve fiillerde bulunmamak için şair Nabi'nin şu şiirini, naatını birbirlerine ikaz etmek amacıyla çokça okumuşlardır. Sakın terki edepten kuyi mahbubi hüdadır bu. Nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Habibi Kibriya'nın habgahıdır fazilette. Teveffuk kerde-i arş-ı Cenab-ı Kibriyadır bu. Muraat-ı edep şartıyla gir Nabi bu dergaha. Metaf-ı kutsiyandır, bu segahı enbiyadır bu. Okudum Naat-ı Şerif'in açıklaması şimdiki Türkçesi şöyledir arkadaşlar. Cenab-ı Hakk'ın nazargahı ve onun sevgili peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'nın makamı ve beldesi olan bu mekana edebe riayetsizlikten sakın. Burası Allah'ın sevgilisinin ebedi istirahatgahının, türbesinin bulunduğu yerdir ve fazilet bakımından Cenab-ı Hakk'ın arşının bile üstündedir. Ey Nabi, bu dergaha edep kaidelerine uyarak gir. Burası meleklerin etrafında pervane olduğu ve peygamberlerin kapısının eşiğini öptüğü mübarek bir mekandır. Şair Nabi'nin bu kasidesinin çok güzel bir hikayesi de vardır dinleyenlerim. Bu videodan sonra o videoyu çekeyim sizlere. Daha sonra kartı yukarıya eklerim. Açıklama ve karta daha sonra da izleyecekler için linkleri tıklayıp seyredebilirler. Hikayemize devam edelim. Gün gelir, devran geçer. Cennetmekan tahttan maalesef indirilir. Sürgünler sonrasında on Şubat bin dokuz yüz on sekiz tarihinde İstanbul'da Rabbine kavuşur ve divan yolunda bulunan Sultan ikinci. Mahmud türbesine de defnedilir.
Yıllar sonra Divanyolu Caddesi'nden tramvay hattı geçer. Türbenin hemen on beş metre yanından geçmektedir de. İşte bu videoyu yapmakta tam oradan geçerken aklıma geldi. Çünkü iki bin on sekiz yılında Şubat ayında bir haber okumuştum. Cumhuriyet tarihinin en nezaket dolu, vefa dolu bir haberini okumuş, akabinde oradan geçerken o rayları bizzat incelemiştim. İçimden o zaman demiştim ki doksan küsür sene önce yapılan nezaket, denize atılan vefa, kul bilmezse Halik bilir düsturu yıllar sonra tezahür etti demiştim. Peki nasıl tezahür etti? Şimdi onu anlatayım sizlere. Haydi. Avukat, eğitimci, yazar Hayati İnanç, ki kendisini çok sever, saygı duyarım, Ülke T V'de Abdülhamit Han'ın iki torunu ile birlikte canlı yayında Abdülhamit Han konulu bir programa, canlı programa katılır. Programda Cennetmekan'ın size yukarıda anlattığım rayların keçe ile kaplatılması olayını anlatıp devamında şunları izleyenlere söyler. İnsanlık tarihinde başka örneğini bulmak zor bir nezakettir bu. Ve fakat şu anda kendisi İstanbul'da, Çemberlitaş'ta bir tren yolunun yanında yatmaktadır. Ve biz böyle bir inceliği hiç akıl edemedik. Ayıp olmuyor mu? Der. Bu olayı anlattığı YouTube'da konuyla ilgili de bir video var. İzlemek isterseniz linkini açıklamaya bırakıyorum. Hikayenin bu kısmının aslını bizzat Hayati Bey'in dilinden seyredebilirsiniz. Bu programa katılışının arefesinde aradan iki hafta geçer ve Hayati İnanç'ın cep telefonu çalar.
Arayan kişi zamanın İstanbul Büyükşehir Belediye Ulaşım A Ş Genel Müdürü Kasım Kutlu Bey'dir. Hayati Bey, bizler mühendisiz. Böyle ince işlere pek maalesef aklımız ermiyor. Ülke T V'deki programınızı bana seyrettirdiler. Bu işi namus meselesi olarak üstleniyorum. Aha sana söz, yapacağım bunu der. Aradan on dört ay geçer. on Şubat iki bin on sekiz tarihinde Hayati İnanç Bey'in telefonu tekrar çalar. O gün Abdülhamit Han'ın ahirete intikalinin yüzüncü seneyi devriyesidir. Arayan yine Ulaşım A Ş Genel Müdürü Kasım Kutlu Bey'dir. on dört aydır yattığımızı düşünüyorsun değil mi? Evet, ben öyle düşünüyorum der. Sen yanlış düşünüyorsun. O projeyi sizle konuştuğum o gün başlattık. Ve her gece gece ikiden dörde kadar çalışabiliyorduk. Ama bitirdik. Müsait zamanda git gör, sessizliği temin ettik der. Artık türbenin bulunduğu yüz elli metrelik bölüme İstanbul Büyükşehir Belediyesi plastik bağlantı sistemlerini kullanarak titreşimi azaltan raylar döşemiştir. Makinistin türbe önünden geçerken korna çalmasına gerek kalmaması için ışıklı uyarı sistemi yapılarak tramvayın sessizce geçiş yapması sağlanarak akıllı sistemle birlikte de yavaş hareket eden yaşlı, engelli, bebek arabalı vatandaşların geçişini tamamlamasına da fırsat verecek hale getirilir. Böylelikle kırmızı renkli ledler dalgın ya da kulaklık takarak yürüyenleri de uyarmış olmaktadır. Evet dostlar, size bir nezaket, bir vefa, bir incelik hikayesi anlattım. Hikayenin içinde birçok kahraman var. Teşekkürler ediyoruz böyle ince, nazik bir hareketi uygulayan insanlara. Değerli arkadaşlar, bundan sonraki videomuzda Şair Nabi'nin Sakın Terki Edepten adlı naat-ı şerifinin ve şiirinin hikayesi olacak. O videoda tekrar buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu paylaşmayı, olumlu olumsuz yorumlarınızı videomuza yazmayı tabi nezaket çerçevesinde unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hep mutlu günler sizinle olsun. Dua ile.